Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber ee, arkadaşlar arkamda o ev var. Gördünüz mü? Arkamda o ev var arkadaşlar. Bu eve şimdi gündüz vakti gireceğiz arkadaşlar. Bu eve biliyorsunuz ben akşam girmiştim. Akşam girdiğim bir tane video vardı hatta. Ee, öyle girmiştim arkadaşlar. Şimdi bu eve tekrardan gireceğiz arkadaşlar. Ben çok uzaktan geldim. Şöyle şu beyaz ev var ya, o beyaz evin arka arkalarından falan geldim. Çünkü orası anneannemgilin evi. O şekilde. Şimdi arkadaşlar ben anlatmıştım zaten burada yaşadığım olayları. Ee, işte benim önceki videomu sildim arkadaşlar. Ben maalesef yani bir şeylik yaptım, sildim. Evet, şimdi tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bundan iki ay önce neydi herhalde? He, iki ay önceydi. Şimdi arkadaşlar ben şuradan geçiyordum, tamam mı? Şu şurada bir yol var ya, şurada. Heh, oradan geçiyordum arkadaşlar. Ee, sonra bir baktım. Ee, şu, bu eve baktım arkadan. Sonra burada bir tane biri bakıyordu. Onu gördüm. Şimdi sonra da <clears throat> ee, bir dakika. Sonra da arkadaşlar e, dedim evin sahibidir falan filan, dışarı bakıyordur. Tamam dedim. Ondan sonra ertesi gün bir daha geçiyordum arkadaşlar şuradan. Sonra ertesi günde aynı balkondan tekrar biri bakmaya başladı. Sonra dedim gene evin sahibidir, gene dışarıya bakıyordur falan. Aldırış etmedim gene. Sonra üçüncü gün gene geçiyordum arkadaşlar. Eee... Hani ben e, her gün her gün geçiyorum ya arkadaşlar. Şurada bir yerde market var. Markete gidiyordum. Sonra arkadaşlar burada görüyorsunuz. E, şu aynı pencereden, balkon orası hatta, pencere değil. Aynı bal aynı e, balkondan biri daha bakıyordu arkadaşlar. Bu arada e, biri dediğimde üstünde siyah bir e, ceket vardı. Yüzünde de böyle garip bir şey, maskeye benzer bir şey vardı galiba arkadaşlar. Maske değil de ee, neydi ya? Hani şöyle yapıyorlar ya arkadaşlar, bak. Yapabilir miyim ben size onu? Şunun gibi bir şey yapıyorlar ya arkadaşlar. Ninja maskesi gibi. Onun gibi bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Onun gibi bir şey vardı yüzünde. Şimdi ben de oraya gideceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman hadi geçelim arkadaşlar girmeye. Ben şuradan gireceğim hemen. Zaten ev sahibi beni tanıyor. O şekilde. Yani girebilirim evlerine. Ee, şimdi gidelim arkadaşlar. Gidelim, gidelim, gidelim. Evet. Arkadaşlar üst katlar da çok korkunç gibi gözüküyor ha. Bu arada.
Şöyle. Bu şekilde. Evet. Gidelim gidelim. Arkadaşlar içeride ev sahibi var. O yüzden ben burayı keseyim. Ee, içeri girdiğimde sizlere geri kayıtta olurum. Arkadaşlar geldim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu eve gidelim. Bismillah. Arkadaşlar ben direkt şuraya kaçmak istiyorum. Evet. Burası açık arkadaşlar, o yüzden buraya girdim. Evet arkadaşlar, girdik lan. Bakın. Girdik. Ben buraya akşam da girmiştim arkadaşlar. Şimdi tekrardan girdik bir daha. Şöyle görüyorsunuz. Benim olduğum yer şurasıydı. Arkadaşlar heyecanlıyım vallahi baya. Heyecanlandım. Şu terliğin, şu terliği giymek istiyorum. Heh. Evet. Arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü? Şurada bir rüzgar gülü var. Burada soba. Soba var. Arkadaşlar vallahi bak. Ee, bizim ben ben buraya önceden girdiğimde o arka odalara bakmamıştım daha. Şimdi bu videomuzda bakacağız arkadaşlar. Hem gündüz hem karanlık değil. İyi yani hava. Arkadaşlar. Ben biraz durmak istiyorum burada çünkü çok heyecanlıyım. Direkt gitmek istemiyorum. Şöyle. Evet. Kamerayı da koyamıyorum ki buraya. Hı. Şöyle yapayım desem. Hı. Evet arkadaşlar. Ee, buradayız. Görüyorsunuz. Şöyle. Etraf. Etraf bu şekilde. Şurada üçgen ev var. Ee, şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şimdi size çok şey bir şey anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biz eskiden burada yaşıyorduk. Evet. Şimdi duyduğunuzda inanmayacaksınız ama arkadaşlar doğru. Gerçekten biz burada yaşıyorduk eskiden. Bakın. <clears throat> Bu yerde yaşıyorduk. Şimdi arkadaşlar e, sonra anneannemgile bir, bir kişiler geldi işte. Dediler ki e, işte dedemgil de vardı. Dedeme dediler ki arkadaşlar bu evi biz alalım. Size de e, bizim eski yaşadığımız yeri verelim diye. Yani takas gibi bir şey yapalım dediler. Evet, o ev nerede diye sordu dedem. İşte şurada bir yerde, arka tarafta. E, işte gösterdiğim yerde. E, oradaymış arkadaşlar o evde. Ondan sonra işte birazcık sözleşme falan imzaladılar. Sözleşme dediğim de şey kağıt işte, kağıt imzaladılar. İşte aldılar o evi. Sonra arkadaşlar üstüne bu evi yapmışlar. Evet. Üstüne bu evi yaptılar. Sonra biz de gördük tabii, anneannem gelip şaşırdı. İşte ne ara bunu yaptılar diye. İşte ben de burada bunları gördüm arkadaşlar. Zaten eski eski videolarımda bu ev var arkadaşlar. Bu evdeyiz, bu evdeydik biz. O zaman bu çatı yoktu, üstte yoktu işte. O şekilde bir şey yaşandık arkadaşlar. Bak. Şöyle çekim yapıyorum. Arkadaşlar bu arada ee, ev ev sahibi e, ev sahibinin sesi aşağıdan geliyor. Benim video çektiğimi kimse bilmiyor. Yani bur burası bilmiyor. Anneannem gel biliyor. Ama benim burada video çektiğimi kimse bilmiyor. Şimdi arkadaşlar e, arka odalara gitmeye çalışacağım, tamam mı? Bismillah, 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 bismillah. Şurada bir şey var da. Buraya ne yapmışlar lan? Burada bir tane lamba gibi bir şey var. Şöyle. Evet. Burası tuvalet arkadaşlar. Bismillah, bismillah, bismillah. O kim lan? Bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar o kimdi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ben de dedim o dıt dıt ses nereden geliyor? Kepçe varmış. Arkadaşlar orada gördüğümüzü siz de gördün mü? Yok, siz de gördünüz mü? Gördüm mü demişim. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar gidiyoruz. Kim var orada? Kimse var mı? Kimsen karşıma çık. Arkadaşlar.